Ne mutlu Türk'üm diyene sözünü kabul etmiyorum ben. Türk, Türk oğlu da Türk'üm. Osmanlı Türk'üm. Anam, babam, atam hepsi Türktür ama ne mutlu Türk'üm diyene sözünü kabul etmiyorum. Ben ne mutlu Türk'üm dersem Kürt'ün yaptığı çok iş var Osmanlı'ya. Niye çıkıp o ne mutlu Kürt'üm demesin? O da desin. Onun da hakkı var. Yunan çıkıp da ne mutlu Yunan'ım derse sana mutluluk nerede? Senin Türklüğün senin elinde olan bir şey değil. Sen onunla övünemezsin, gururlanamazsın. Türk ana babadan dünyaya geldin, Türksün. Yunan ana babadan gelseydin Yunan olacaktın. Sen İslam ile şeref bulursun. Niye? Çünkü sen hür irade ile İslam'ı seçersin. Bugünkü Türklerin çoğu laik Türkler, beyaz Türkler Müslüman mıdırlar? Müslümansa böyle rezillik mi yaparlar? İslam bunu mu emrediyor? O Türklerden uzağız biz. He. Çoğu şimdi koşturuyor. Efendim siz PKK'yı desteklemeyiz tabii ki. Tabii ki PKK'nın hedefi başkadır. Fakat Kürt halkının hakkını destekliyoruz. Onların da bir hakkı vardır tabii. Onun hakkını destekliyoruz, doğrudur. Türk olarak. Osmanlı destekledi mi? Destekledi tabii. Onu ayırmadı. Et ile tırnak ayrılmadı. Nasıl ayırırsın sen? Onun için biz Müslüman Türk'üz. Türk Müslüman değiliz. Türklük önde gelmez. İslam önde gelir. İslam önde geldiği için milliyetçilik önde gelmez. Ümmet önde gelir. Müslümanlık önde gelir. Ümmetçilik önde gelir. Benim kardeşim kimdir? Şehadeti doğru dürüst söyleyen peygambere, ehli sünnet itikatı ile bağlı olan herkes benim kardeşimdir. Şehadetiyle. Benim öz kardeşim olsa, aynı ana babadan gelse, şehadeti söylemese, şehadeti kabul etmese benim kardeşim değildir. Biyolojik olarak aynı ana aynı babadan geldiğimiz için kardeşiz ama ruhumuz başkadır. Başka taraflara gideriz. Yolumuz ayrıdır.